Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah. Esra, doğalgazı.
Doğalgazın Yüksekova'ya gelmesi güzel e, bir şey gerçekten de. Hayırlı olsun. Bütün Yüksekova'mız için e, hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. E, teşekkür ederim herkese. Doğalgazın gelmesi e, iyi oldu. Çünkü e, kömür kullanımına son verdik. E, mutfak tüpüne son verdik. Termosifon e, su ısıtıcı cihazına son verdik. Yani gerçekten de bu e, güzel bir hizmet. E, memnunuz. E, iyi oldu. Yüksekova için iyi bir hizmet. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. De bize nasip oldu elhamdülillah. E, biz bir an evvel temennimiz odur ki bütün Yüksekova halkı e, en kısa zamanda bu hizmete kavuşsun.
Evet, yıllardır heyecanla beklediğimiz doğalgaz çalışmamız çok şükür yaklaşık iki gündür mahallemizde kullanılmaya başlanıldı. Bugün Hacı Yavuz Aydın kardeşimizin evinde gördüğünüz gibi doğalgaz yakıldı. Ee, tabii bu çalışmanın sadece mahallemizde değil, memleketimizin en ücra kesimine dahi gitmesini e, diliyoruz, talep ediyoruz. Bu konuda da biz e, bu hizmetin en kısa sürede memleketimizin tamamına ulaşması için elimizden geleni yapacağız. Çünkü gerçekten bu konuda e, e, Yüksekova'mız e, her şeyin en iyisine layıktır. Her şeyin en güzeline layıktır. Bu da her şeyin en iyisi olduğu için Yüksekova'mız için belki geç kalınmış bir çalışma ama çok şükür e, devletimizin ilgili birimleri sayesinde e, bu hizmet memleketimize ulaştı. E, bu konuda sizlerin vasıtasıyla devletimizin bütün kurumlarına, e, Sayın Valimize, Sayın İlçe Kaymakamımıza, sizlerin vasıtasıyla e, BOTAŞ'a, e, Akmercanları e, bu konuda şükran ve minnetlerimi sunuyorum. İnşallah en kısa zamanda memleketimizin, Yüksekova'mızın her yerine bu hizmet ulaşır. Tabii e, Daha önce belirttiğimiz gibi bu çalışmanın ilk Esenyurt Mahallesi'nde başlamasından ötürü şu an TOKİ konutlarımızda da hummalı bir çalışma var. Bu konuda başta TOKİ yönetimimize de bu konuda sizlerin aracılığıyla TOKİ yönetimimize de teşekkür ederim. Şu an ilgili şirketle beraber önümüzdeki haftadan itibaren iç kolon tesisatları dediğimiz çalışma başlatılacaktır. Şu anda önümüzdeki haftadan itibaren burada sizlerin vasıtasıyla Esenyurt TOKİ konutlarımızda bulunan vatandaşlarımıza da tekrar burada bu müjdeyi vermek istiyorum. Önümüzdeki hafta bu iç kolon tesisatları dediğimiz çalışma başladıktan sonra en kısa sürede de onlar da e, doğalgazı kullanmaya başlayacaklar.
Yüksekova'da ilk defa gaz veriliyor. Milletimiz zaten şu an bu e, projeyi biraz yabancı. Bizler bu projeye hakim kişileriz. Elimizden geldiğince müşterilerimizi doğru yönlendirerek doğru şekilde en güvenilir halde gazlarını vermeye çalışıyoruz. Ondan fazla binayı tamamladık kolon iç tesisatla beraber. TOKİ dairelerimizde de bayağı bir müşterilerimize şu anda tesisatlarını çektik. Gazlarını da en kısa sürede vermeyi düşünüyoruz.